Plandemi Bağımsızlar Hareketi olarak seçimlere bağımsız adaylarla girme çalışmamız konusunda bazı arkadaşlar bizim bölücü olduğumuzu, işte şu partiden bu kadar oy eksilterek karşı partinin veya partiler grubunun seçimi kazanmasına hizmet ettiği gibi, edeceği gibi, işte şu parti bu parti gibi böyle danışıklı bir hareketmişiz gibi filan böyle ileri geri laflar ediliyor. Bu lafların hiç gerçekle alakası yok. Biz plandemiyle başlayan küresel işgale karşıyız. Küresel işgale karşı diyen her siyasetçinin de yanındayız. Küresel işgal taraftarı, daha doğrusu onu fark etmeyen pandemici, aşıcı, maskecilerin de karşısındayız arkadaş. Hangi siyasette olursa olsun. Bize ne? Onun siyaseti bize ne? Bizim kitlemizde zaten her siyasetten insan var. AKP'lisi de var, MHP'lisi de, CHP'lisi de, şu partisi de, bu partisi de. Partinin dışında olanlar da var. Her siyasetten insan bir araya geldik biz küresel işgale karşı insani ve vicdani kaygılarla kendiliğinden bir araya gelmiş bir topluluğuz. Ve kendi partilerimize bile lanet olsun diyoruz. Küresel işgale karşı çıkmayan partilere lanet olsun diyoruz. Kendi partilerimize bile oy vermek istemiyoruz. Kardeşcağızım, sen neyin hesabını yapıyorsun sen? Ne siyaset hesabını yapıyorsun sen? Yok efendim bağımsızlar seçime girince şu partiden bu kadar oy düşecekmiş de bu sefer öbür parti kazanıyor. Kardeşim ne konuşuyorsun sen ya? Ne alakası var ya? Sen neden bahsediyorsun ya? Biz küresel işgal diyoruz. İnsan soyu kurtuluyor, insanlar, dünya kurtuluyor, insanlar öldürülüyor. Küresel çete bütün dünyada, ülkemizde ne planlar yapıyor diyoruz. Ne iktidarında şu muhalefetiymiş de danışıklı dövüşmüş de yok şu partinin lehine olacakmış da kardeşcağızım. AKP küresel işgale karşı çıkıyorum diyor mu? Desin kardeşim. Bizzat ben çıkıp bütün oylar AKP'ye diyeceğim. Var mısınız? CHP ben küresel işgale karşı çıkıyorum desin. Bütün oylar ben CHP'ye diyeceğim. Var mısın? Sen neyden konuşuyorsun ya? Bu kadar.